Üşüdüm, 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 üşüdüm. Ben de dondum, ben de dondum. Ay dondum. Beni de bekleyin. Ay keşke havuza girmeseydik. Evet, hava çok soğumuş. Ben size demiştim havuza girmeyin diye. Ay dondum. Hadi çocuklar, eve gidiyoruz. Ama anne. Anne mevsi yok. Eve gidince size eşya vereceğiz. Hadi bay bay. Bekliyorum sizi arabada. 5 dakika sonra. Çok sabırsızlanıyoruz. Çok çok çok. Acaba nereye gideceğiz? Evet evet, nereye gideceğiz acaba? Aynen, nereye gideceğiz? Çok merak ediyorum. Arabadan inerler ve piknik alanına gelirler. Burası da neresi? Piknik alanı çocuklar. Yaşasın. Acaba ne yiyeceğiz? Ben çok acıktım.
Aa, doğru, hemen al getireyim ben.
Biz ne istersiniz çocuklar? Ekmek arası köfte ya da fasulye. Ekmek arası köfte. Ben fasulye alayım. Buyur canım. Al tatlım.
Köfte çok güzel.
Bakalım. Sen de al.
Ben susadım.
Sen de al. Bakalım. Aferin size. Yemek yedikten sonra. Yemek çok güzeldi. Ellerinize sağlık teyze. Önemli değil canım.
Ellerinize sağlık anneciğim.
Hadi futbol oynayalım. Tamam biz.